Merhaba çalışkan pandalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle DGS kontenjanları hakkında konuşacağız. Özelden sorular sormaya başladınız. Bu kontenjanlar ne zaman belli olur, artar mı, azalır mı vesaire falan. Açıkçası kontenjanlar belli zaten arkadaşlar. Ne demek istiyorum? DGS başvuruları alınmaya başladığında DGS kontenjanları da yayınlandı aslında. Hangi üniversite kaç kişi alacak aşağı yukarı şu an belli. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Bunlar nihai ve en son hali değil. Bunlar güncellenecek. Ne demek istiyorum? Geçen sene işte çocuk gelişimi, okul öncesi, işte hukukta bazı bölümler bildiğim kadarıyla bilgisayar mühendisliğinden %100 eminim değişiklik oldu. Yani şöyle bir şey oluyor. Mayıs ayında bir kılavuz yayınlıyorlar. O kılavuzda hangi üniversitenin aşağı yukarı kaç öğrenci alacağını, bütün kontenjanları yayınlıyorlar. Ancak bu tercih döneminde Ağustos'tan sonra tercih dönemi olacak ya, Ağustos'un sonuna doğru. O dönemde tekrar bir güncelleme alıyor. Geçen sene tercih danışmanlığı yaptığım için ve çok fazla öğrenciyle muhatap olduğum için bundan %100 eminim. O tercih kılavuzu güncellenecek. Hatta geçen sene tercih kılavuzu yayınlanmadan önce öğrencilerle beraber bir etkinlik planladık ve Twitter'da hashtag olmaya çalıştık. İşte trend topic olmaya çalıştık. İşte kontenjanlar artsın diye. Ne kadar etkili oldu bilmiyorum. Evet, bazı kontenjanlar gerçekten arttı. Ama bazen de büyük azalışlara neden oldu. Bilmiyorum, belki onunla alakası var, belki yok. Ama bu sene de eğer öğrenciler benden böyle bir destek beklerse işte hani CİMER'e yazacağız, işte kontenjanlar artsın diye başvuracağız vesaire falan. Buna kesinlikle destek vereceğimi açıklamak isterim. Çünkü bir fazla kontenjan, bir fazla kişinin hayalinin gerçekleştirilmesi demek. Zaten DGS'li üniversiteler 1, 2, 3 falan kişi alıyor. Öyle çok 10-20 kişi alan üniversite az. Onlar da ciddi güzel bölümler olduğu için zaten erkenden doluyor. Mesela hemşirelik. O yüzden kontenjanlar hakkında size iki şey göstereceğim. Ondan sonra bu videoyu kapatacağız. Şimdi burada 2021 DGS kılavuz ve başvuru bilgileri sayfasındayız. Burada iki şey göstereceğim size. Aslında üç şey göstereceğim. Tamam, pardon, özür dilerim. Şöyle yapalım. Tablo 1 bize geçiş yapabileceğimiz üniversiteler ve kontenjanları gösteriyor arkadaşlar. Buradan bakabiliriz. Buna bakacağız. Ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Şimdi burada size anlatmak istediğim bir diğer mevzu da bakın burada mezuniyet alanlarına göre dikey geçiş yapılabilecek lisans programları yazıyor. Buradan hangi ön lisans bölümünün hangi lisans bölümüne geçiş yapabileceğini görebiliyoruz ya. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu önemli. Bazen burada güncelleme oluyor veya değişiklik olabiliyor. Gerçekten benim olmadığını düşündüğüm bazı ön lisans bölümlerinin geçişleri bu sene eklenmiş falan. Hani değişiklik oluyor. O yüzden bunları takip edin. İşte mesela hangi bölümseniz girin bakın lisansda neye geçiş yapabiliyorsunuz. Belki yeni bir bölüm vardır. Belki de ilginizi çekebilecek başka bölümler vardır. Hani bakın ona. Ama adaletçiler hiç ümitlenmesin. Onlar sadece hukuka geçiş yapabilir. <laughs> Çok yıkık bir şey.
Üzücü yani o manada. Şimdi bunlar geçiş yapabileceğiniz bölümler. Bunlara bir bakın. Ondan sonra da kontenjanlar üniversite bazında burada görebiliriz. Mesela işte Abdullah Gül Üniversitesi Kayseri. İşte mimarlıktan 3 kontenjan. İşte bilgisayar mühendisliği 2. İşte inşaat mühendisliği 2. Makine 2. Biyomühendislik 4 gibi vesaire kontenjanları var. Burada eğer ille şu üniversitede okumalıyım veya aklımdaki üniversiteler şu şu üniversiteler diyorsanız mesela Boğaziçi Üniversitesi, işte bilgisayar öğretmenliği veya işte okul öncesi veya işte bilgisayar mühendisliği, burada 3 kontenjan. Bu 4'ü 3'e düşürdüler, çok üzücü. Gerçi 4 olsa da giremezdim büyük ihtimalle ama 3 yapmaları üzücü yani tabii. Bir de şeyi merak ediyor olabilirsiniz. Geçen sene bu üniversiteler kaç kontenjan aldı? Orada sayı bazında bir değişiklik var mı diye. Onun için de inanın bana reklam değil. Bu arkadaşlardan para falan almıyorum. Hani bu sadece arkadaşların faydalanacağını düşündüm. Başarılı bir site. Tabanpuanları.net'teyim arkadaşlar. Bu sitede bölüm bölüm görebilirsiniz. Önce ana sayfayı göstereyim de. Ana sayfa böyle. Hani DGS bölümler, puan hesaplama falan var. DGS bölümlere tıkladığında burada mesela 4 yıllık bölümleri gösteriyor burada. DGS'ye geçiş yapabileceğiniz bölümleri yani. Mesela 2020 sıralaması kaçıncıyı almış, 2019'da kaçıncıyı almış ve kontenjanlar, hani 2021 kontenjanı, 2020 kontenjanı vesaire. Değişiklik olan bir yer bulabilecek miyim? Bakayım, bakayım, bakayım. Beslenme diyeti de hiç değişiklik olmaz mı arkadaşlar? Neyse. Burada 5'ten 6'ya çıkmış %50'si. 5'ken 6 kişi almaya karar vermiş. Bence bu güzel bir gelişme. Burada bir de DGS puan hesaplama kısmı var. İşte bana çok soruyorsunuz, sürekli soruyorsunuz. İşte şu kadar net yaptım, şunu yaptım, kaç puan alırım vesaire falan. Arkadaşlar bunu ben bilemem, gerçekten bilemem. Yani ben işte diyorum 45 sayısal neti yapsam, 65 ÖBP'm var benim. Ondan sonra işte 30 tane de sözel yapsam, sayısalda 2020'ye göre ilk 1000'e giriyorum. 2019'a göre ve 2018'e göre şu puanları alıyorum ama önemli olan sıralama geçmiş senelerdeki sıralamalar da aşağı yukarı aynıdır. Unutmayın, sınav zorsa puanlar yükselir. Mesela 2018 en zor sınavdı. Dolayısıyla belli bir netin üstüne çıkınca standart sapmadan dolayı daha fazla puan alıyorsun. Ama öbür türlü daha kolay oldukça düşüyor. 2020 daha kolay. Mesela bu sene puanlar yükselirse şunu diyebiliriz. Evet, sınav daha zormuş vesaire. Bunların da bilgisini verdikten sonra DGS kontenjanları hakkında konuştuk. Tercih döneminde merak etmeyin, yine size bol bol video çekeceğim ki bilgiden mahrum kalmayın. Bilgisizlikten dolayı hatalı karar vermeyin. Çok fazla öğrenci arkadaşım DGS'ye geçiş yaptıktan sonra pişman oluyor, hatalı tercih kurbanı oluyor ya da yerleşebileceği halde yerleşme. Mesela Geçen sene tercih döneminden sonra çok fazla karşılaştığım bir senaryo. 30 tane tercih hakkın var mesela. Gidiyorsun 29 tane 28 tane veriyorsun. Orada bir kontenjan var. Bir tane alan yer var ve sen gidebilirim oraya diyorsun ama onu yazmıyorsun. Neden? Ya burası bana gelir hesabı zaten. Bu fazla özgüven iyi değil. Garanti altına almak lazım. Bir de bilmiyorsun hani kontenjan var ya da yok ya da hangi bölümlere gidebilirim. Bundan dolayı yerleşebileceğin halde yerleşemiyorsun. Böyle çok bilgi sıkıntısı oluyor. Bundan sizi korumak adına bol bol tercih döneminde video çekeceğim. Yine geçen sene olduğu gibi ücretli tercih danışmanlığı da yapacağım ama bu videolarda da yine aynı bilgileri vereceğim. Emin olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili pandalar. Abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz ve bana teşekkürlerinizi iletmek istiyorsanız da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada bu anlattıklarım hakkında düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.